Hepinize selam dostlar, ben EFEmtn. Bugün sizlerle birlikte Türkiye Anadolu Hunları forma serisine başlıyoruz. Zorluğumuz efsane savaş klasik oyunumuz yüzde kırk, el saldırganlık yüzde otuzda başlayalım. Evet. Nasıl bir kafadayım bilmiyorum ama böyle bir sınır çizdim. Evet, Conquerors gibi birde başlayacaktım da Age of History bir daha mantıklı geldi. Çünkü bu da Uvtegan modu da yüklüydü. İlk öncelikle Balkanlardan Hırvat, Bosna, Sırbistan, Arnavutluk, Makedonya, Bulgaristan, Yunanistan, Romanya, Moldova, Ukrayna, Rusya, Gürcistan, Suriye, Lübnan, Irak, Kuveyt, İsrail, Ürdün, Suudi Arabistan, Mısır, Libya ve Cezayir'den topraklar gerekiyor. Ama ilk olarak konumuz o değil. İlk olarak konumuz Balkanlar. Evet. Geçen serimizi hatırlıyordunuz. Bir bölümde kapatmıştık. Neden olduğunu söyleyeyim. Biz Suriye ile Irak'a aynı anda savaş ilan etmiştik. Sonra bayağı bir yenilgi alınca kapattık. O seri beni çıldırttığı için bırakmıştık. Ama yine Osmanlı kadar büyük bir devleti formlayacağız. Ve başkentimiz Bursa. Bu sefer İstanbul değil. Niye? Kaplumbağa niye? Ne? Evet, gelirimiz bayağı az. Bunlara biraz abanmamız lazım. Küçük ülke değiliz ama gelirimiz yine de az. Hemen şuradan girelim. Gontleves'tan hepsini Increased Taxes'a vereceğiz. Doğru, daha, daha doğrusu kırk beşini, çünkü hareket puan yirmisini de hareket puanına ver. Hatta yirmi beş yapalım. on yedisini de yine Increased Taxes'a ver. Şimdi turlarımızı hızlı atlayalım. İlk Yunanistan olsun çünkü bunlar Allah'ın belası. Hatta Bulgaristan hepsi de güçsüz lan. İlk Bulgar'la başlayalım. Bir dakika. Ekonomik politikalar, tam seferberlik, bir ordu daha basalım. Yetmeyebilir. Sonuçta bu T C'de direnişi hem Conquerors iki nokta bir versiyonunun direniş. Biraz güçlü olabilir. Oy.
Ama oyun hızını yüzde otuz bu yüzde kırk mı ne başlatmamız işte bu yüzden önemliydi. Şimdi Ankara ordularımızı çekip asimilasyon yapacağız. Hep hızlı turlarımızı atlayalım. Bitti. Van'da da asim oto asimilasyon mu var? Yok, ben yanlış görmüşüm. Evet, turlarımızı hıp hızlı atlayalım. Hatta şu asimilasyon turları bitsin, ben videoyu öyle açayım. Evet arkadaşlar, o simülasyon işlemleri bitti bir senede. Evet, İstanbul'a götürelim. Buradan da Sofya'dan basalım. Ve Yunanlara girelim. Ay, yine Osmanlı'ya tıkladım. Yunanistan. yedi binlik bor. dokuz bin miydi lan o? Atina'da inşallah fazla direnişleri yoktur. Ve Yunanları da aldık. Bu orduyla ikisine de savaşı ilan edebilir miyiz? Bakayım bakayım. Evet. üç bin üç. Yetmezse biraz daha ordu basarız. Ama ilk önce Makedonya Cumhuriyeti. Tamam, Makedonya Cumhuriyeti biraz direndi. Sonra direnişleri falan kalmadı. Gel barışalım. Makedonya. Balkanlardan başlamak daha zekiceymiş lan. Balkanlarda bayağı güçsüz devlet var. Hemen Ankara'ya çekip tekrar asimilasyonlar için hatta ordumuzu tahlis edelim. O kadar çok savaştan sonra hayatta olmaz. Hatta ben asimilasyonları başlatayım, para falan lazım. O yüzden video fazla uzamaz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Asimilasyonlarımızı başlattık. İlk bölümde Sırbistan ve Romanya, aslında Gürcistan'a da girebiliriz. O da şimdilik e, güçsüz hedeflerden. Şimdi hemen bir ordu basalım. Yeterli artar. Ama bu savaştan sonra Rusya bizim iki kat gücümüzdeki bir devlet. A B D'den hiç eyalet aldım mı lan? Aga beyaz barış yapacaksanız. Oha! Oha Amerika, oha! Birleşik Krallığa ne ara çıktın lan sen? Bir dakika, Gürcistan'la savaşın başladı. Ya biliyordum onu. Saldırma yapmışım. What? Hindistan, İran, Suudi Arabistan. O.
Çin, Çin, an. İran topraklarına gerek yok ama olsun. Böyle şu toprağı kim hayır der? Ben hayatta demem. Barışmadınız değil mi lan? Beleş. Beleş toprak aga. Çök. Ama sadece İran'a. Burayı da alıp kendi vasalımız yapacağız. Şöyle. Hatta biz bu topraklarla birlikte beşinci mi oluyoruz? Yok ya, ben İran'a vereceğim. Tamam. Kime vereyim? Çin'e vereyim. Madem siz o kadar savaştınız. Siz şu toprakları ne hak ettiniz abi? Ve Kazakistan sen de hak ettin abi. Bu toprakları da sen. Artık benim Kazakistan Türk Devleti ile sınırım var. Abi bir eyaletten bir şey olmaz. Sıkılmazsınız herhalde. Şimdi daha bayağı yolumuz var. Hala Balkanlarda güçsüz devletler var. Örnek olarak Bosna, Sırbistan, Romanya. Pardon, Romanya çok güçlüymüş. <coughs> Saldırmazlık paktımız ve ilişkileri geliştirmemiz bitti. Aynı şekilde o zaman A B D ile de bitti. Ben bu A B D'den çok korkuyorum la. Her neyse, şimdi Sırbistan'a savaş ilan etmek için. Aa, ordumuz vardı lan. Biraz da buradan ordu getirelim, üç bin üç bin. Direkt Belgrad'a gireceğimiz için sıkıntı yok. Ordunun üç kata fazla ordusunu basmışım. Bosna ile Hırvat'ı aynı anda savaşacağım. Hırvat'ın ülkesi beş bin. Osmanlı serisinden ben dersimi almadım aga. Hala iki devlet hala da savaşı ilan ediyorum. Ama bu ikisi güçsüz. Arap yerim adı daha güçlü. Arap Do Lan adı neydi? Adını unuttum. Orta Doğu.
Orta Doğu Balkanlara göre daha güçlü lan. Mantık olarak. Bak beş, altı, beş, üç, üç, on iki. Tabii ki şu İran'ı. Şöyle on iki. Şöyle lan ben hala İsviçre ile, ha doğru, sadece Hırvatistan'da tıklamıştım. Evet, Romanya fethiyle videomuzu sonlandıralım. Ha. Bir de bak kabul etmiyormuş. Seni bir İtalya tost yapsın da görelim. Ben maddi desteği sağlayacağım İtalya. Nasıl mı? Aa. Şimdi ilişkileri büyük evet. Aga sal o zaman beni lan. Sallan beni. beş, altı. Çok şükür saldı beni. Evet arkadaşlar, bu bölümde bayağı saldırgan oynadık. Farkındayım ama olsun diyor. Valla bu bölümde Balkanlardan Yugoslavya sınırları, Slovenya hariç Yunanistan ve Bulgaristan, Arnavutluk. Şimdi sıra Romanya'da. Romanya ve Moldova. Aslında Macaristan'da yapabiliriz de. Ordum hiç yok. O zaman direkt Macaristan yapalım. Macaristan, Romanya, Moldova'yı fethettikten sonra diğer kalan bölümde hem Afrika hem Orta Doğu'yu açalım. Aslında böyle böyle bitirelim. Yavaş yavaş. O zaman herkese iyi, iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.